Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda acil matematikten ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemlerden soru çözeceğim arkadaşlar. İkinci soruya bir bakalım. Denklemi ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemdir. Buna göre A ile B'nin toplamı kaçtır diye soruyor. İkinci dereceden bir denklem ise x üzeri 4'ün olmaması gerekiyor. Sadece x kare en büyük derece olarak x kare olması gerekiyor. Bunun katsayısı o zaman 0 eşittir. 0 yazalım ki x üzeri 4'ü yok etsin. Çünkü çarpmada 0 yutan elemandır arkadaşlar. A kare eksi 16 0'a eşitmiş. Peki x küpünde olmaması gerekiyor. Bunun katsayısını 0'a eşitliyorum. Yani b artı 2 0'a eşittir. Peki a kare artı a kare eksi 16 0'a eşit ise a kare buradan 16'ya eşittir. Hangi sayının karesi 16'dır? Eksi 4'ün ve artı 4'ün. Şimdi ikisinden birisi olması gerekiyor. Bakalım diğer ifadeye. B artı 2 eşittir 0 ise B de buradan kaç bulunur? Eksi 2. Acaba A değeri hangisidir? Şimdi bakalım ikinci dereceden diyor. İkinci dereceden olması için burada kare olması gerekiyor. X'in karesinin olması gerekiyor. O zaman A yerine kaç yazmam gerekiyor arkadaşlar? Eksi 4 yazmam gerekiyor değil mi? A 4 değildir, 4 değildir, eksi 4'tür. A'yı ve B'yi bulduk. İkisini toplayın diyor. Eksi 4 ile eksi 2'yi toplarsak eksi 6 buluruz. Evet arkadaşlar, bu soruya bakalım. Ax kare eksi 2 a eksi 2 x artı a eksi 2 eşittir 0 denkleminin birbirine eşit iki tane kökü var. Şimdi birbirine eşit diyor. Eşit iki tane kökü varsa delta'nın sıfıra eşit olması gerekiyor. Yani b kare eksi 4ac'nin sıfıra eşit olması gerekiyor arkadaşlar. Peki bundan sonra şu formülü uygulayacağım arkadaşlar. A'yı, B'yi ve C'yi bulacağım önce. A x karenin katsayısı, x'in katsayısına b diyoruz. Komple şu sayıları alacağım. Peki c nedir? Yanında x olmayan, sabit olan terimdir. C de bu. Şimdi formülü yazalım önce. B kare eksi 4ac sıfıra eşitmiş. B kare, B'nin karesi. Yani eksi 2'nin karesi, şimdi burada bir çarpım durumunda olan ifade var. Eksi 2'nin karesini alacağım. Şu parantezin karesini alacağım. Eksi 2'nin karesi nedir? 4'tür. Ve parantezin karesini yazayım. A eksi 2'nin karesi. Eksi 4 çarpı A. A A'dır. C de şu A eksi 2'dir. Evet. Eşittir 0 arkadaşlar. Şimdi burada iki tane çarpım, iki tane terim var. Şu birinci terim, bu da ikinci terim. Dolayısıyla bunların katsayıları 4'tür. 4, 4. 4 ile sadeleştirebiliriz aslında. Her iki tarafı 4'e bölersek 4 ile daha kolay işlem yapabilmek için bunu yapıyorum. 4 ile sadeleştirdim. Bakın şunlar gitti. Şöyle her iki tarafı 4'e böldüm. Yani 0'ın 4'e bölümü zaten 0'dır. Ne kaldı? Şu a eksi 2'nin karesi kaldı. Birincinin karesi Birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı artı ikincinin karesi. 2'nin karesi nedir? 4'tür. Eksi a'yı dağıtıyorum parantezin içine. Nedir? Eksi a çarpı a'dan a kare. Eksi a ile eksi 2'yi çarptık. Ne geldi? 2a geldi. Eşittir 0'ın 4'e bölümü nedir? 0'dır. Şimdi bunlar a kareler gitti. Bakın birbirini götürdü. Ne kaldı? Eksi 4a, 2a. Eksi 2a. Peki burada artı 4 gibi bir şey var. Eşittir 0. Eksi 2a'yı komple diğer tarafa attım. 4 eşittir 2a oldu. Her iki tarafı 2'ye böldük. A buradan 2 bulundu. Evet arkadaşlar, bu soruya bir bakalım. A sıfırdan farklı bir gerçek sayı olmak üzere ax kare artı bx artı c eşittir 0 denklemi veriliyor. Buna göre öncüller verilmiş. Hangileri daima doğrudur? Önemlidir bu. Daima doğrudur. Şimdi bulmaya çalışalım bakalım. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Birinci maddeye bakarsak A ile C'nin çarpımı sıfırdan küçük ise denklemin iki tane farklı reel kökü vardır. Şimdi arkadaşlar iki farklı reel kökünün olabilmesi için delta'nın ne olması gerekiyor? Sıfırdan büyük olması gerekiyor. Gerçekten deltamız diskriminant sıfırdan büyük müdür? Ona bakalım. Diskriminant formülü neydi? B kare eksi 4AC idi. Şimdi birinci maddeyi inceliyorum. B kare eksi 4AC. Şimdi bakalım B kare nedir? Her zaman pozitiftir zaten. Pozitif. Peki A ile C'nin çarpımı sıfırdan küçükse diyor. Şimdi şöyle düşüneceğiz arkadaşlar. Sıfırdan küçük ise sıfırdan küçük bir sayıyla çarptığımızda ne olur? Pozitif olur. Yani pozitif bir sayıyla pozitif bir sayının toplamı her zaman nedir? Sıfırdan büyüktür arkadaşlar. Sıfırdan büyük olduğu için nedir? İki farklı kökü vardır. Evet, iki tane farklı kökü vardır diyoruz. Her zaman delta sıfırdan büyük olduğu zaman. İkinci maddeye bakalım. Şimdi dikkatli çözmek zorundayız. Şimdi b sıfıra eşit ise denklemin simetrik iki reel kökü vardır diyor. B sıfıra eşit ise, sıfıra eşit ise bu gider. Bu terim gider. Şimdi bir tane örnek vereyim. İki reel kökü var mı acaba? Bakalım. X kare artı 4 olsun. X'li terim olmayacak tabii ki b sıfıra eşit olduğu için. 0. Şimdi bakalım. 4'ü karşıya attık. Ne oldu? Eksi 4. Hangi sayının karesi eksi 4'tür? Hiçbir sayının karesi eksi 4'tür. Dolayısıyla reel kökü yoktur arkadaşlar. Kökü olmadığı için de iki reel kökü, simetrik iki reel kökünden bahsedemeyiz. O yüzden 2 her zaman doğru değildir arkadaşlar. Birinci doğruydu. Evet, daima doğruydu. Şimdi 3'e geçelim arkadaşlar. Üçüncü öncüle bakalım.
Şimdi şöyle diyor, 2b eşittir 4a artı c ise denklemin bir kökü eksi 2'dir. Şimdi eksi 2 yazalım bakalım yerine. Eksi 2 yazdığımızda böyle bir eşitlik elde edecek miyiz? Bakalım. Eksi 2 a çarpı eksi 2'nin karesi, a çarpı eksi 2'nin karesi, b çarpı eksi 2 artı c, böyle bir eşitlik elde edersek bu da doğrudur diyeceğiz. Eksi 2'nin karesi nedir? 4a'dır. 4a. Peki bununla bunu çarptım. Eksi oldu. Eksi 2b artı c eşittir 0. Şimdi baktık. 2b'yi karşıya attığımızda eksi 2b'yi ne olur? 4a artı c eşittir 2b oldu. Evet, bu eşitlik çıktı. Bu da her zaman daima doğrudur. 1 ve 3 daima doğruymuş. Evet arkadaşlar, bu soruya bir bakalım. Şöyle bir denklem verilmiş. M'ler n'ler var. Denkleminin çözüm kümesi eksi 1'e 4'tür. Evet arkadaşlar, ben çözmeden önce lütfen videoyu durdurun ve siz çözmeye çalışın. Şimdi çözüm kümesi diyorsa bakın bir ipucu vereceğim ve ipucundan sonra çözeceksiniz gerçekten. Çözüm kümesi diyorsa bunlar x'lerdir. Yani burada bir bilinmeyen denklem olduğuna göre x'lerimizdir. Eksi 1'e 4. M ile n'nin çarpımı kaçtır diye soruyor. Şöyle yapacağız. İki bilinmeyenli denkleme dönüştüreceğiz büyük ihtimalle. X yerine eksi 1 yazarak eşittir 0 diyeceğiz. Bakalım x yerine eksi 1 yazalım. Bu denklemi sağlayacaktır bu x değerlerimiz. 2 eksi m çözüm kümesi olduğuna göre eksi 1'in karesi n çarpı eksi 1 eksi 4 eşittir 0. Eksi 1'in karesi 1'dir. 1 ile parantezin içini çarparsak kendisi olur. Yani 2 eksi m eksi 1 ile çarptığımızda ne olur? Eksi n olur. Eksi 4 eşittir 0'dan şöyle olacak. 2 ile eksi 4'ü toplarsak 2 ile eksi 4'ün toplamı eksi 2'dir. 2'yi karşıya attığımızda bakın nasıl bir denklem çıkacak. 2'yi eksi 2'yi karşıya attık, 2 oldu. Böyle bir denklem çıktı. Bu birinci denklem. Şimdi geçelim bakalım. X yerine önce hangi değeri verdik? Eksi 1. X yerine 4 değerini vereceğiz arkadaşlar. Bakın 4 değerini verelim bakalım nasıl bir denklem elde edeceğiz. Buradan da m'yi ve n'yi çekeceğiz. X yerine 4 değerini verelim. 4'ün karesi nedir? 16 gelir buradan. Bakın 2 eksi m 16. Peki 4 ile n'yi çarptık ne oldu? 4n oldu. Eksi 4 eşittir 0. Şöyle yapalım. 16'yı dağıtalım. 32, 16 ile 2'nin çarpımı 32, 16 ile m'nin çarpımı eksi ile eksi m ile 16'nın çarpımı eksi 16m artı 4n eksi 4 eşittir 0. 32'den 4'ü çıkaralım.
Ne olur? Artı 28 olur. 28'i karşıya attığımızda şöyle bir denklem çıkar. Eksi 16m artı 4n eşittir eksi 28. Evet, iki bilinmeyenli denklem. Şimdi buradan m'ye ve n'ye ulaşacağım. Şimdi şu birinci denklemin altına bir ikinci denklem yazalım bakalım. Eksi 16m artı 4n eşittir eksi 28. Şimdi bundan sonra bakın yok etme yönteminden m'yi ve n'yi bulacağım. Evet, uzun bir işlem arkadaşlar. Dikkatli çözmek zorundayız. İşlem hatası yapmamanız gerekiyor. Evet, 4 ile genişletiyorum. 4 ile çarpıyorum bu denklemi. Neden? Çünkü n'leri yok etmek istiyorum. Eksi 4m eksi 4n. 4 çarpı 2'den 8 gelir arkadaşlar. Eksi 16m artı 4n eşittir eksi 28. Taraf tarafa topladım. 4n'ler gitti. Eksi 16 eksi 4m daha. Eksi 20m yaptı. Buradan eksi 28 ile 8'i topladık. Eksi 20 olur. M de buradan 1 bulunur arkadaşlar. Her iki tarafı eksi 20'ye böldüğümüzde M 1'dir. M'yi bulduk. Şimdi herhangi bir denklemde M yerine 1 değerini yazarak n'yi hesaplayalım. Şu denklemi alalım. İstediğimiz denklemi alabiliriz aslında. Şimdi bakın M yerine 1 yazıyorum ve n'yi buluyorum. Evet. Eksi 1 ile eksi 2'yi topladım. Eksi 3 eksi n eşittir 0'dan. N'yi karşıya attığımızda ne olur? N'yi karşıya attığımızda eksi 3'e eşit olur. Neyi soruyor? M ile n'yi çarpın. Eksi 3 ile 1'i çarptık. Eksi 3 bulundu arkadaşlar. Evet. Bu şekilde çözüyoruz bunu. Evet arkadaşlar, bunlar böyle uzun sorular. Çok dikkatli çözmek zorundayız. Evet, hızlı çözdüğünüzde belki işlem hatası yapabilirsiniz. Dikkatli ve biraz yavaş çözebilirsiniz. Bu tarz soruları yaparken çok çok dikkatli çözeceksiniz. Çünkü bazen işlem hatası, işaret hatası olabiliyor. Çok dikkatli çözerek sonuca ulaşın bence. Evet arkadaşlar, şayet iyiyseniz, yani bu konuda iyiyseniz şunu yapın bence, süre tutun. Evet, biraz yavaş çözün diyorum ama tabii ki soruları çözerken iyiyseniz bakın süre tutarak çözmeye çalışın. Vakit çok önemli çünkü zaman çok önemli. Süre tutarsanız 2 dakika önce 2 dakikaya ayarlayın kendinizi. Sonra 1,5'a indirebilirsiniz. 1,5 dakikada çözmeye çalışın. Evet, biraz zor olabilir çünkü yeni nesil sorular geliyor bazen. Yeni nesil soruları önce anlayıp sonra çözmek gerekiyor. Uzun paragraflar verilebiliyor. Evet, biraz zor olabilir ama hızlı okuyarak, hızlı çözerek bunu başarabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize güvenin bence.
Evet arkadaşlar, bu soruya bir bakalım. Şöyle bir denklem verilmiş, kökleri x1 ve x2'dir diyor. Şöyle diyor, buna göre x1'in karesi x2, x2'nin karesi x1 işleminin sonucu kaçtır? Şimdi büyük ihtimalle hepiniz bu denklemi çözerken işte denklemin köklerini bulmaya kalkışacaksınız. Hayır, denkleminin köklerini bulmayacaksınız arkadaşlar. Burada kökler çarpımı, kökler toplamı ile ilgili bir şeyler var. Yani direkt ben soruya odaklanıyorum. Bakın soru bu. Soruya odaklanacağım. Soruda x1 çarpı x2 gibi bir şeyler var. Çarpanlarını ayırarak bulmaya çalışacağım. Nasıl? Bakalım şöyle bulacağım arkadaşlar. X1'in karesi x2 artı x2'nin karesi x1. Şimdi çarpanlarını ayırırsak burada ortak çarpan ne var? X1 ile x2 var. Tamam, bunu yazdık. Ne kaldı parantezin içinde? X1 kaldı arkadaşlar. Burada ne kaldı? X2 kaldı sadece. Şimdi karşımıza bakın. Şu çıktı, bu çıktı. Bunların formüllerini biliyoruz. Neydi? Kökler çarpımı C bölü A. Kökler toplamı eksi B bölü A'dır arkadaşlar. Evet. ABC nedir? X karenin katsayısı A, X'in katsayısı B. Sabit olan terim C'di. Hemen yazalım yerine, sonuca ulaşalım. 8 bölü 2 eksi B. B burada eksi 1'dir. Gizli 1 var. Eksi 1. Dikkat edelim. İşlemin eksi, yani burada formülün eksisi var. Şimdi çarpma işlemi var bir de burada. Bir de 1'in eksisi var. Dikkat edelim buraya. Bölü A 2. Eksi eksiyi çarptım. Artı, artı 1 bölü 2. Ne olur? 8 ile 1'i çarptık 8. 2 ile 2'yi çarptık 4. Bakın ne kadar kolay bulduk arkadaşlar. Evet, gözünüz korkmasın. Yani böyle bir işlem verildiğinde x1'i x2'yi işte uzun uzun kökleri bularak yapmıyoruz. X1'i x2'yi bularak yapmıyoruz. Hemen sonuca, yani şöyle soruya odaklandım. Burada x1 çarpı x2 gibi bir şeyler var. Hemen şu gelmeli aklımıza, kökler çarpımı var burada. Kökler çarpımı ile ilgili bir şeyler var. Çarpanlarını ayırırsam ne çıkar? Evet, kökler çarpımı, kökler toplamı çıktı. Sonrası zaten kolay bir şekilde bulundu arkadaşlar. Evet, böyle yapıyoruz soruları çözerken ezbere değil de biraz düşünerek yapmaya çalışalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu soruya bakalım. Şöyle diyor, bu denklem verilmiş ikinci dereceden bir bilinmeyen denklem. Denkleminin kökleri 1 ve 3 ile orantılıdır diyor. Orantılı.
Buna göre A kaçtır diye soruyor. A dediğimiz şuradaki sabit terimdeki şu sayı A'dır. Sabit terim C'di. C ile ilgili bir soru. C'yi bulmaya çalışacağız. Büyük ihtimalle burada da kökler toplamından, kökler çarpımından faydalanacağız. Kökler toplamının formülü ve kökler çarpımının formülü neydi? Onu hemen şöyle yazayım. Kökler toplamı. Evet, kökler toplamı eksi b bölü a'dı. Çarpımı neydi? C bölü a. Bunları unutmayalım arkadaşlar. Evet, C bölü a'dı. Şimdi geçelim. Köklerini vermiş. Neyle orantılı? 1 ile orantılı. O zaman birinci köke k diyebilirim. Peki ikinci köke 3 ile doğru orantılıymış. 3k. Şimdi bakın. Burada kökler çarpımına geçmeyeceğim. Çünkü burada bir bilinmeyen var. Çarpımı dediğimizde k'lar gelir yine. İki bilinmeyenle denklem olur. Şimdi toplamından yola çıkacağım. Toplamı neydi? Eksi b bölü a. X1 ile x2'nin toplamı eksi b bölü a idi. Peki x1 ile x2'yi toplayalım. K ile 3k'yı toplayalım. Bakalım eksi b burada eksi 8'dir. Bakın a, b, c bu. C de bu. Eksi eksi 8 bölü a da 1'dir. Eksi ile eksinin çarpımı artı 4k artı 8'e eşit ise k da 2'dir arkadaşlar. K'yı 2 bulduk. Bakalım şimdi K'yı 2 bulduktan sonra köklerimiz ne oldu? Bakalım. 2, diğer kökümüz 3 çarpı 2'den ne oldu? 6 oldu. Şimdi kökler çarpımından faydalanacağım. Kökler çarpımı C bölü A'dı. X1 ile x2'nin çarpımı. Bakın 2 çarpı 6'dan ne gelir? 12. C burada kaçtır? A eksi 1 bölü 1. Buradan A kaç bulunur arkadaşlar? A eksi 1 12'ye eşit ise A da 13'e eşittir. Evet, 13'müş doğru cevap. Evet arkadaşlar, bu soruya bakalım. Denkleminin kökleri M ve N'dir diyor. Köklerimiz bunlar. Evet. Bu denklemi sağlayacaktır M ve N değeri. Şöyle diyor. Kök içinde M artı 3 bölü kök içinde N eşittir 2 olduğuna göre A kaçtır diyor. Payda eşitlersek, bakın A'yı soruyor burada. Şimdi payda eşitlersek, şimdi A'yı sorduğuna göre kökü bulmak zorundayız. Kök yerine, x yerine bu kök değerini yazarak M'yi N'yi, yani bu denklemin kökleri M ve N'dir diyor. M veya N'den birini bulup x yerine bu değeri yazarsak A'yı bulabiliriz arkadaşlar. Şimdi şu verilen bu. Bu verilenden M'yi ve N'yi bulabiliriz. Nasıl? Şimdi payda eşitleyeceğim. Burada bir toplama işlemi var. Kökenle genişletiyorum arkadaşlar. Nedir? Genişletirsem kök içinde M çarpı kök N'dir. Kök içinde aynı kök içinde çarpılır bunlar. Şimdi bakalım kök N artı 3 bölü kök N.
Eşittir 2. Şimdi M ile N'nin çarpımı, kökleri M ile N olduğuna göre kökler çarpımıdır. C bölü A'dı bu. Bunun formülü buydu. Kökler çarpımı. C burada 9 olduğuna göre 9 bölü 1'den 9 bulunur arkadaşlar. Kök 9 bölü kök N artı 3 bölü kök N eşittir 2. Kök 9 3'tür. 3 ile 3'ü topladık. Ne oldu? 6. 6 bölü ortak paydayı yazalım. Eşittir 2. Şimdi bundan sonra şöyle yapacağım. Bakın içler dışlar çarpımı yapacağım. 2 kök n 6'ya eşit ise kök n de buradan 3 bulunur arkadaşlar. 3. Her iki tarafın karekökünü alarak, pardon karesini alarak n'yi buluruz. Karesini alalım bakalım. N buradan 9 bulunur. Kök 9'muş. Evet. X yerine 9 yazacağım. Bakın kökleri m ve n'dir. N burada kök olduğuna göre 9. X yerine 9 yazarak a'ya ulaşacağım arkadaşlar. Evet. Şöyle yazıyorum. Bakın 9'un karesi a eksi 1 çarpı 9 artı 9 eşittir 0. 9'un karesi 81'dir. 9'u dağıtıyorum. 9a eksi 9 artı 9 eşittir 0. 9'lar toplamları 0 oldu. Eksi 9 artı 9. Şimdi 81'i karşıya attım. Eksi 81'dir. Her iki tarafı 9'a bölerek sonuca ulaşmış oluruz. A buradan kaç bulunur? Eksi 9 olarak bulundu arkadaşlar. Evet, evet eksi 9'a eşit bulundu. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. İkinci dereceden bir bilinmeyenli denklemlerle ilgili karışık soru çözmeye çalıştım. Acil Matematik yayınlarından. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.